Tekfur'a bir darbe daha vurduk Hasan Bey'im. Tekfur Ricardo'nun iyice gücü kırılmıştır. Umutları, hayalleri bir bir bitmiştir evelallah. Şimdi Çaykara Kalesi'ne koşma vakti gelmiştir Hasan Bey. Şimdi fetih vakti gelmiştir Hasan Bey.
Doğru söylersin Alptekin Bey. Tekfur'un gücü azalmıştır. Gayrı kaleyi fethetme vakti gelmiştir.
O vakit tez alplerini alasın Hasan Bey. Çaykara Kalesi civarına gidesiniz. Orada ne kadar Bizans birliği kaldıysa bir bir tespit edesiniz. Bu sayede kalenin giriş çıkışlarını, gizli geçitlerini de öğrenmiş olursunuz. Bunu öğrendiğiniz vakit tez obaya dönün. Ondan sonra Çaykara Kalesi'nin fethi hazırlıkları başlayacaktır inşallah.
Buyruk senindir beyim.
Tekfur Ricardo ile yaptığımız plan Alptekin'in ölümü olacak. Alptekin'in ölümü de bütün Türklere ibret olacak.
Doğru söylersin patron. Alptigin zehirli mektubu alınca ölümü boylayacak. Peki sonra ne olacak?
Bu haber sonrasında obadaki beyler endişeye kapılacak. Bu vesileyle de obada ikilik çıkacak. <laughs> Ha gayret kurt postular. Ha gayret. Güneşli günler göreceğiz. Güneşli günler.
Patron, sanırım siz bu pusadı ileriki ormanda kaybetmişsiniz. Askerlerimizden biri bu pusadı bulup hemen size getirmiş. Buyurun, buyurun.
Vay. Tekfur Ricardo'yla köyün ilerisinde bir vakitler teke tek kapışmıştık. Bu pusadı o zaman kaybetmiştim. Bu pusadı bana hanginiz getirdi?
Ben getirdim patron. Ben.
Ey o vakit. Bundan gayrı benim sağ kolumsun. Yamtar öldü öleli. Kendime bir sağ kol bakarım. Ama uygun kişiyi bulamam. Sen aradığım kişisin. Eğer Alptigin mektup ile ölmezse onu aha da bu elimde tuttuğum pusatımla delik deşik edeceğim.
Sultanımız Alparslan Isfahan'a gittiğinden beri düşman iyice zalimleşti. Her tarafta ayrı bir tuzak. Her tarafta ayrı bir oyun.
Aklınızdan geçen nedir beyim?
Aklımdan geçen Alp Tigin Bey'le bir olmaktır. Çaykara Kalesi'ne dayanmaktır aklımdan geçen. O kalenin kapılarına dayandığımız vakit Karadeniz kapıları bize açılacaktır. Allah'ın izniyle nice gaziler bu gazaya katılacak. Nice yiğitler nizam-ı alem için küffara korku salacak. İmdi tüm akıncılarımıza haber salın. Teyakkuza kalsınlar. Hepsi küffara karşı uyanık olsun. Türk topraklarına gelen her taciri kontrol etsinler. Kimler hain, kimler dost bir bir öğrensinler.
Hasan Bey'den hala haber yoktur anlaşılan Aytuğ Alp. Peki Alplerimiz vaziyet almış mıdır? Tedbirlerini almışlar mıdır Aytuğ Alp?
Tüm alplerimiz Çaykara Kalesi yakınlarına yerleşmiştir beyim. Az sayıda alpimiz de kaleye sızmayı başarmıştır beyim.
Güzel. Bu sayede Tekfur iyice çaresiz kalacak. Ona giden yardımlar bir bir kesilecek. Peki Aytuğ Alp, merak ederim. Talay Kurt denen eşkıyaya ulaşabildiniz mi?
Henüz hiçbir huzursuzluk çıkarmadı beyim. Hiçbir yerde onun izine ulaşılmadı. Kervanlar bir bir gelip gider. Herkes güven içinde ticaretini yapar beyim.
Peki ya ahalinin sorunlarıyla ilgilenildi mi? Fakirler doyuruldu mu? Çıplaklar donatıldı mı? Yoksullara yardım edildi mi Aytuğ Alp?
Ahalinin tüm sorunları çözüldü. Fakirler doyuruldu. Cıplaklar donatıldı. Tüm buyruğunuz yerine getirildi beyim.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Hasan Bey. Hoş geldin Hasan Bey. Hoş geldin.
Emriniz üzere Çaykara Kalesi'nin ne kadar birliği kaldığını öğrendim.
Anlatasın Hasan Bey.
Tekfur'un tüm birlikleri azalmış beyim. Gücü neredeyse hiç kalmadı. Bunun üzerine Şövalye Zeus adında birisi kaleye desteğe gelmiş. Lakin onu da Antakya Haçlı Konsolosluğu'na çağırmış.
Güzel. Ricardo demek çaresiz kaldı.
Gayrı ona son darbeyi vurmanın vakti gelmiştir. O kaleyi ona mezar eylemenin vakti gelmiştir.
Destur var mıdır Alp Tigin Bey?
Gelesin Demiralp.
Beyim, Tekfur Ricardo bir elçiyle size ferman göndermiştir.
Veresin fermanı. Demek Çaykara Kalesi elçisi gönderdi.
O yanık surat ne haber göndermiş beyim?
Ricardo bizimle sulh yapmak ister. Bizi kalesinde misafir etmek ister. Bizimle anlaşma yapmak ister Hasan Bey. Anlaşma yapmak ister.
Sulh olacak mıdır beyim?
Tabii ki de hayır. Sultanımız Alparslan gaza der, cihat der, fetih der. Biz de öyle yapacağız. Tekfur'un gözünü sulh ile boyayacağız. O da sulh olduğunu sanıp rahat edecek. Bize saldırmaktan vazgeçecek. Tam bu esnada onun kalesini başına yıkacağız. Tam bu esnada aslanlar gibi gazilerimizle Çaykara Kalesi'nin kapılarına kılıçlarımızla dayanacağız. O kılıçlarla kaleyi onlara mezar eyleyeceğiz.
La ilahe illallah. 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 Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Sen bizi şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerrinden koru. Sen İslam'a hizmet eden yiğitleri koru ya Rabbim. Senin uğrunda gaza yapan beyleri sen koru Allah'ım.
İyi misin Alptekin Bey? Alptekin Bey. İyi misiniz? Alptekin Bey. Beyim. Beyim. Ne yapıyorsunuz? Alptekin Bey. Oturun şöyle beyim. Alptekin Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak.
Beyim oturun şöyle.
Min şerri ma halak.
Beyim. Beyim.
Ve min şerri gâsikin izâ vekab.
Ne yapıyorsunuz beyim? Beyim.
Ve min şerri nefesâti fil ukad.
Beyim.
Ve min şerri hasidin izâ hased.
Beyim. Alptekin Bey. Beyim. Tez hekim çağırın. Tez hekim çağırın.